Bekleyin, White, White dikkat et. Durun. Lütfen durun. Öldüreceksiniz onu.
Tamam.
Tamam durun, yapmayın, kesin şunu, öldüreceksiniz onu, durun.
Kahretsin dostum, annen geliyor.
Ah kahretsin. Oh, anne, bu ucube bana saldırdı.
Oğlumdan uzak durun hepiniz. Oğluma nasıl saldırırsın sen? Sen, sen çok tanıdıksın. Aman tanrım. Aa, ben seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum. Okuldan atılmak üzere olan o sabıkalı çocuksun sen.
Hiç şaşırmadım, bu hile yaptığını kanıtlıyor. Bir mahkuma karşı oynadığımı bilmiyordum.
Ben mahkum değilim.
Bana soyunma odasında saldırdı. O gerçekten şüpheli.
Bu okulda olmaman gerekirdi. Takımda olmandan bahsetmiyorum bile.
Anne bak, ortada bir yanlış var. Ben buradaydım. White hiçbir şey...
Isabella, sen kimin tarafındasın? Pierce bize asla yalan söylemez. Bu çocuk bir tehlike.
Üstelik bir saatli bomba. Muhtemelen başkasına da saldıracak.
Evet, sinirlendi mi çıldırıyor. O takımda olursa kimse oynamayacak.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sence sana kim güvenecek? Kocama söyleyip aileme zarar vermeden önce bu takımdan attıracağım seni.
Hayır, bunu yapamazsınız. Ben yerimi hak ettim.
Anne, eğer takımda olmayı bu kadar çok istiyorsa bırak da bunu kanıtlasın. Eğilip yalvarabilir. O zaman belki de su taşıyıcısı olabilirsin.
Geri çekil lan sen.
Lütfen anne, o çok ileri gidiyor.
Onun gibi serserilere yerlerini göstermek gerek. Yoksa bir köpek gibi sürekli peşimizde dolaşır.
Aa, o yerini biliyor. Onun yeri kanalizasyon çünkü o bir çöp.
Heh. Ayrıca o bursu istiyorsa önüme eğilsin de kramponumun altını yalasın.
Ciddiyim. Geri çekil dedim.
Sen istedin. Puh.
Durun, durun, durun. Birbirlerini öldürecekler
Pierce, bu kadar yeter. Bence dersini almıştır, yeter artık.
Baba!
Hey, kesin şunu. Durun artık.
Baba, bu serseri az önce bana saldırdı.
Ne dedin sen piç?
Çocuklarla uğraşmak istiyorsan önce benden geçmen gerek.
Ha?
Hücrene geri dön lan! Gel. Şanslı günündesin. Serbest bırakılıyorsun.
Umarım bir ders almışsındır. Bir dükkandan alet çalmış. Ben onu böyle yetiştirmedim.
Bunu beşinci sefer yapmış. Bir daha yaparsa yetişkin gibi yargılanır. Bir daha başını belaya sokma. Sana iyi günler diliyorum. İyi babaya benziyorsun.
Aslında berbat bir hırsızdır.
Bir daha burada görmeyeyim seni evlat. Pekala, pekala şunu doldur. Son birkaç sayfayı da imzala. Evet.
Beni iyi dinle. Beyinsiz işe yaramaz piç. Eğer birisi benim yerime cezaya çarptırıldığını öğrenirse o lanet kafanı parçalarım. Beni anladın mı? Yeleğini giy. Sensiz işlerde geri kaldık. Bu yüzden birkaç gün okulu kaçıracaksın. Hadi.
Bekle ya futbol denemeleri?
O lanet olası futbol denemeleri hakkında bir şey daha duyarsam dişlerini kırarım.
Bu bir futbol bursu kazanıp üniversiteye gitmem için bir şans lütfen.
Asla bir şey kazanamazsın. Hiçbir şey seni aptal serseri. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz.
Bay Bradshaw, oğlunuzu bulduk.
Hayır Chris. Sana kaç kere söylemek zorundayım. Asher'ın yara izi biraz kötü ve sağ tarafta.
Ah, ben, ben özür dilerim efendim.
Gidebilirsin.
Tamam hanımefendi.
Trent, böyle yapmaya devam edemeyiz. Asher on iki yıldır kayıp. Eğer bulunacak olsaydı şimdiye kadar bulunurdu.
Hayır anne, lütfen onu aramayı bırakamayız.
Tatlım, o benim oğlum. Onu kendimden daha çok seviyorum. Ama ailemin her geçen gün daha fazla acı çekmesine dayanamıyorum. Artık vazgeçmek zorundayız.
Merak etme tatlım. Asher bulunana kadar aramayı bırakmayacağım.
Yeni kask, yeni ekipman.
Ha, fena görünmüyorsun oğlum. Nasıl hissediyorsun oğlum? Denemelere hazır mısın?
Kesinlikle çok kolay olacak. O adamların etrafında tur atacağım.
Hmm, işte benim oğlum. Sana öğrettiğim her şeyi hatırla. Hı?
Hmm. Ya iyi misin kardeşim?
Aa, evet, e, şey, bize güzel haberler getir.
Sana şans dilerdim ama buna ihtiyacın yok. Ancak okulda bir toplantı var. Bu yüzden biraz geç gelirim kutlamaya.
Oh, işte suçlu geliyor.
Umarım o matkabı seversin. Bana hayatımdan birkaç güne mal oldu.
Baban gerizekalının teki. Yine onun suçunu üstlendin. Neyse, futbol denemelerine hazır mısın?
Kesinlikle. Her gün antrenman yapıyorum. Ama babam gitmeme izin vermiyor. Yapacak çok iş var.
Bu buradan kurtulma şansın White. Sadece söyle yeter. Ben senin vardiyanı devralırım.
Ne? Hayır, yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Yeterince zor zamanlar geçirdin. Bu senin kurtulma yolun. Sadece beşten önce dön. O zaman babam fark etmeyecek bile.
Gerçekten mi?
Evet.
Sana borçluyum Hugo. Sana borçluyum.
Evet. Şimdi git ve onları ez geç.
Anlaştık.
O pislik gelmedi mi?
Hayır, onu görmedim.
Nasıl bir şey? Efsane bir oyun kurucu Trent Bradshaw'ın oğlu olmak. Yani futbol dahisi olmalısın.
Evet. Muhtemelen doğrudan üniversite futboluna girebilirdim ama babam ve ben lise deneyimini yaşamak istedik.
Hmm, evet. Aa.
Ah.
Oo, vay be.
Aa, bu mu?
Evet. Bu kask bir numara.
Hı hı.
Baban mı aldı?
Özel yapım.
Kardeşim bu süper.
Hı hı, evet evet.
Peki bu sefer sen ne yapıyorsun? Dikkat et gerizekalı. Bu kask senin içinde süründüğün şu rögar ızgarasından daha değerli. <laughs>
Sen de kimsin?
Ben kim miyim? Futbol kraliyeti ailesindenim. Hey, seninle konuşuyorum. Turuncu yeleğine bakılırsa tuvaleti tamir etmek için gelmişsin. <laughs>
<laughs> Evet, muhtemelen dolabındaki en güzel şey bu Pierce.
Sakin ol kardeşim. Problem çıkarmaya gelmedim.
Öyle mi? Kime sakin ol diyorsun sen? Benimle aynı havayı solumaya bile layık değilsin. <laughs> Bahse girerim ki güneydeki Arap bir kulübede yaşıyordur. Bence komşuların fareler ve hamam böcekleridir.
Sadece futbol oynamak için geldim.
Sana bu hakkı hak ettiğini düşündüren ne? Sen bir hiçsin.
Bana bir daha dokunursan yeni dişlerin için güven fonuna el atmak zorunda kalırsın.
Hey! Kesin şunu. Hanımlar, giyinin. Koç Bradshaw geldi.
Koç Trent Bradshaw mıymış? Tüm maçlarını izlemiştim. O bir efsane. O benim kahramanım.
Hey, oğluma ne yapıyorsun sen?
O...
Baba, bu herif bana saldırdı.
Evet, birden çıldırdı.
Seni aşağılık herif. Bu şerefsiz Trent Bradshaw'ın oğlu muymuş?
Ne var? Çok mu sertsin? Pekala. Ama burada beni dinliyorsun. <laughs> Ne tür... Nereden buldun bu ucuz şeyleri böyle?
Muhtemelen bu fakirin alabileceği tek şey bu.
Benim takımımda olmaz bu evlat. Eğer tek bir hata daha yaparsan, şunu bil ki bir daha asla futbol oynayamazsın, anladın mı?
Evet efendim.
Tamam, iyi. Evet beyler, sahaya çıkalım.
Eğer bu takımda olmak istiyorsan, şey, yerini bilmeni tavsiye ederim.
Aptalca bir şey yapmadan onlara neler yapabileceğini göster.
Hadi kızlar, agresif olun. A G R E S I F, agresif olun.
Evet, bugün bu sezon için oyun kurucumuzu seçeceğiz. Sakın hata yapmayın. Başlayalım mı?
Bilmiyorum.
Daha önce de söylediğim gibi burada zamanında diye bir şey yok. White, geç kaldın. Yere uzan ve yirmi şınav çek, yoksa seni atarım. Her yıl en iyi performans gösteren atlete elli bin dolarlık futbol bursu veriyoruz. Hız, güç ve koordinasyona bakacağım. N F L'e ulaşmak için yolumdaki herkesi ezmek zorunda kaldım. O yüzden sadece elinizden geleni yapmayın. En iyisi olmanızı istiyorum.
O burs benim kurtuluş biletim. Artık çocuk ıslah evi ve babamın dayakları olmayacak. Bu sadece para değil, bu özgürlük.
Haydi!
Hadi, pekala başlıyoruz.
Hadi çocuklar, sahaya çıkalım.
Hadi çocuklar.
Pierce, ilk sen. Hadi göster ona Pierce. Hassasiyet.
Evet!
Bu sıradan bir pas gibiydi ya.
Tam numaraların üstündeydi, hadi.
Ah, peki tamam.
Hassasiyet.
Daha güçlü kolu olan birine ihtiyacımız var.
Pekala, sıradaki kim?
Wyatt.
O aşağılık herifin bu takımda olup bizi kötü göstermesini istiyor musunuz? Onu mahvedelim. Hazır mısınız? Hadi!
Yere. Daire.
Bu onlarla ilgili değil. Bu benim geleceğimle ilgili. Ya şimdi ya asla vazgeçmeyeceğim.
Huhu, koç gördün mü? O altmış beş yardlık bir atış. Adamım, ben böyle bir şey görmedim. Yani siz hariç. Evet.
Neden bu çocuk bana Asher'ı hatırlatıyor? Güzel, iyi yakalama.
Bu çok kolaydı.
Oo. Topu senden alacağım. <laughs> Seni yakaladım. Başlıyoruz. Seni gerçekten oynarken görmek istiyorum. Bir yıldız olacaksın. Çak bakalım. Bum. Bir daha. Bum. <laughs> Hayır, şanslıydı. Pekala. Sıraya geç.
Formasyona geri dönün.
Dediğim gibi piç. Yerini hatırla. Buraya ait değilsin.
Su içelim beyler. Pekala. Bazılarınız bugün gerçekten kendini kanıtladı. Ancak dikkatli bir değerlendirmeden sonra birinci oyun kurucumuz... Evet, birinci oyun kurucumuz... Pierce Bradshaw olacak.
Evet, işte bu.
Hadi,
Hadi ama.
İkinci oyun kurucu olarak onu yedekleyecek olan... Benimle dalga mı geçiyorsun?
Bence o başlamalıydı.
Wyatt Lewis.
Tamam, hiç yoktan iyidir. Ayrıca hala kendimi kanıtlama ve o bursu kazanma şansım var.
Asıl iş pazartesi günü başlıyor.
Hadi bakalım.
Pekala, sahada görüşürüz çocuklar.
İşte yeni oyun kurucumuz. Hadi ama sorun ne kardeşim?
Bu salak oyunun zayıf olduğunu kabul etmiyor.
Hmm, bence harika bir atıştı. Herkes ondan bahsediyordu.
Teşekkür ederim. Bu kızı tanıyor muyum?
Harika atmış seni piç, seni kahpe hileci.
Hile yapmadım.
Evet yaptın, topu atmadan önce oyun çizgisinin üzerine basmışsın.
Ne?
Onu gördüğünü söyle bana.
Bu oyun tamamen hileliydi. Sanırım sokak serserileriyle büyüyünce kurallar önemsiz.
Aa, hayır, kuralları boş ver. O bursu kapmak için her şeyi yapacak değil mi? Tanrı bilir daha önce o kadar parayı görmemiştir.
En azından ben hiçbir şey yapmayan bir torpil bebeği değilim.
<laughs> Bana ne dedin sen?
Tamam, bu kadar yeter.
Beni duydun.
<gasps> Beyler!
Hey çocuklar! Hadi onu mahvedelim.
Ha? Tamam beyler. Bekleyin, White, White dikkat et! Durun! Lütfen durun! Öldüreceksiniz onu, tamam durun, yapmayın, kesin şunu, öldüreceksiniz onu, durun!
Tamam.
Kahretsin dostum, annen geliyor.
Ah kahretsin. Oh, anne bu ucube bana saldırdı.
Oğlumdan uzak durun hepiniz. Oğluma nasıl saldırırsın sen? Sen... Sen çok tanıdıksın. Aman Tanrım. Aa, ben seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum. Okuldan atılmak üzere olan o sabıkalı çocuksun sen.
Hiç şaşırmadım, bu hile yaptığını kanıtlıyor. Bir mahkuma karşı oynadığımı bilmiyordum.
Ben mahkum değilim.
Bana soyunma odasında saldırdı. O gerçekten şüpheli.
Bu okulda olmaman gerekirdi. Takımda olmandan bahsetmiyorum bile.
Anne bak, ortada bir yanlış var. Ben buradaydım. White hiçbir şey...
Isabella, sen kimin tarafındasın? Pierce bize asla yalan söylemez. Bu çocuk bir tehlike.
Üstelik bir saatli bomba. Muhtemelen başkasına da saldıracak.
Evet, sinirlendi mi çıldırıyor. O takımda olursa kimse oynamayacak.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sence sana kim güvenecek? Kocama söyleyip aileme zarar vermeden önce bu takımdan attıracağım seni.
Hayır, bunu yapamazsınız. Ben yerimi hak ettim.
Anne, eğer takımda olmayı bu kadar çok istiyorsa bırak da bunu kanıtlasın. Eğilip yalvarabilir. O zaman belki de su taşıyıcısı olabilirsin.
Geri çekil lan sen.
Lütfen anne, o çok ileri gidiyor.
Onun gibi serserilere yerlerini göstermek gerek. Yoksa bir köpek gibi sürekli peşimizde dolaşır.
Aa, o yerini biliyor. Onun yeri kanalizasyon çünkü o bir çöp.
Heh. Ayrıca o bursu istiyorsa önüme eğilsin de kramponumun altını yalasın.
Ciddiyim. Geri çekil dedim.
Sen istedin. Puh.
Durun, durun, durun! Birbirlerini öldürecekler baba.
Pierce bu kadar yeter. Bence dersini almıştır, yeter artık.
Baba!
Hey, kesin şunu. Durun artık.
Baba, bu serseri az önce bana saldırdı.